Devam ediyor. Uçaklardan dağılan bu toz bulutları contrails'tir. Örneğin Türkiye'de de gösteri yapan savaş uçakları kuyruk kısmından gaz bırakır ama bunlar kısa sürede dağılır. Bunlar contrail gazlarıdır. Contrail gazları uçağın istikameti yönünde oluşur ama chemtrail ise bırakıldıktan sonra dağınık bir hal alır. Uzun süre dağılmadığı için kilometrelerce giden bir çizgi oluşturur. Amerikan Başkanı Obama'nın Dış İlişkiler Konseyi örgütüne üye bir bilim danışmanı var, John Holdren. Bu adam küresel ısınmayla mücadele için atmosferin spreylenmesini savunuyor. Yine aynı adam dünya nüfusunun çok olduğunu ve azaltılması gerektiğini de çeşitli beyanatlarında dile getiriyor. Amerika'da birçok kurum alüminyumun doğada çok uzun sürede çözülen kanserojen bir madde olduğunu raporlarında sundu. Amerika'nın C N N kanalı iki bin dokuz yılında bir yayın yaptı. Biyolojik silahlar konuşuldu. Bu yayında Amerika'nın atmosferi dünya nüfusunu azaltmak için spreylediği söylendi. Hiçbir Amerikalı yetkili de itiraz etmedi, yalanlama gelmedi. Sonra ne oldu? Eylül iki bin dokuzda alüminyum ve baryuma dayanıklı gen araştırmaları için patent alındı. İsrail tohumlarıyla rekabet nasıl yapılıyor? Az sonra. Yerli tohum üretimi ne durumda? Az sonra. Norveç'teki tohum deposunun sırrı nedir? Az sonra.
Efendim şifreler devam ediyor. Şu anda tabii Türkiye'de bir tarımsal bir gelişmeler oluyor. İyi veya kötü. Yani bazı yerde hatalıyız, bazı yerde güzel işler oluyor. Ama bir şeyler oluyor yani sonuçta. <laughs> Bir hareketlilik var. Tabii Türkiye bu arada gizli bir şekilde ilaçlanıyor mu? Evet, kimyasal e, gazlarla Türkiye üzerine bir takım uçaklar uçuyor ama ne olduğunu, ne bittiğini bilmiyoruz. Aslında tabii e, bunda şey tarafı da var. Zeytinlikli üzerinde var. Zeytin ağaçlarının ilaçlanması konusu var.
Havadan ilaçlama, evet.
Yani hakikaten çok derin ve detaylı bir konu. Özellikle Kaz Dağları'nı ilaçlanıyor deyince ben e, dernekten sizleri davet ettim programa. Bu konuyla alakalı. Yani bu bilinçli mi bilinçsiz mi onu bir şey yapalım. Alayım ben sizden.
Bu e, işin e, kökeni maalesef e, belki de iyi niyetlere dayanan bir seçim vaadinden çıkıyor. Şimdi Türkiye'deki havadan ilaçlama durumu ne vaziyette? iki bin beş iki bin altı yılları döneminde e, havadan ilaçlama yasaklanmış. Evet. Fakat sadece zeytin sineğine karşı izin veriliyor ya da e, afet durumunda, yani afet gibi gerekli durumlarda bakanlıktan izin alınarak yapılabiliyor. E, iki bin on ikide ise Gıda ve Tarım Hayvan Bakanlığı tarafından tamamen zeytin sineğine karşı da e, havadan ilaçlama e, yasaklanıyor. Şimdi havadan yapılan e, ilaçlama Da durum nedir? Şimdi uçaktan atılan ilacın ne olduğu çok önemli. Onları öyle öğrendik, size aktaracağız. E, ilacın sadece yüzde biri hedeflenen canlıya ulaşıyor. Sadece yüzde biri, evet.
Yani yüzde biri.
Yüzde otuzu havada sürükleniyor. Yüzde onu buharlaşıp havada kalıyor. Yüzde kırk biri bitki ve toprak üzerinde kalıntı oluşturuyor. Ee, seksen yedi seksen sekiz döneminde Trakya'da yoğun ilaçlama yapılmış ve bölgeye çok zararı var. Mesela e, ilaçlamalar sonrasında yılanların ölmesi nedeniyle farelerin zararı arttı. Şimdi toprakta bıraktığı için toprakta yetişen ürünler var, karpuz vesaire gibi. Toprak zehirlendiği için toprakta yetiştirilen ürünleri de zehirlemiş oluyorsunuz. Organik ürün ihracatı yapan bir ülkeyiz. iki bin dörtte zeytinyağı ilaç kalıntısı nedeniyle geri döndü deniyor. Ee, hedeflenmeyen canlılar tabii.
Yani zarar vuruyor.
Bir kere e, toprağı zehirliyorsunuz. Orada yetişen farklı bitkileri zehirliyorsunuz. Kemirgenleri, en önemlisi arıları, böcekleri, ekosistemin denge, hassas dengesini oluşturan tüm canlıları yok ediyorsunuz. Sularımızı zehirlemiş oluyoruz. Şimdi Kaz Dağları, Edremit Körfezi çok hassas bir bölge. Milli Park var. Milli Park endemik türlerden oluşuyor. Kendi içerisinde zaten çok büyük bir ekosistem. Bahsettiğimiz mesela zeytinlikler e, meskun mahallelerle çok iç içe bir bölge. E, bir madde daha yer alıyordu. Belli e, erişilemeyen yüksekliklerden bahsediyor. Burhaniye, Edremit, Ayvalık, o bölgede tüm zeytinliklerde çok rahat bir şekilde ilaçla müdahale yapmak mümkün. Erişilemeyen, çıkılamayan bir yer zaten söz konusu değil. E, yapılan e, ilaçlama sırasında ki birinci seferi, toplam dört ilaçlamadan söz ediliyor. Birinci seferinde e, ben ciddi anlamda geniz yanması, göz yaşarması yaşadım. Babam kalp hastası, babam nefes alamamaya başladı. Hemen zaten orada bölgedeki diğer derneklerle de irtibata geçildi. Bir basın bülteni yayınlandı. Gerekli mercileri aramaya başladık. Şimdi yaptığımız görüşmeler sonrasında şu cevapları alıyoruz. İşte şikayet edin ama mevcut yapılan bir ilaçlamadan ve bunun sonrasında anında gördüğümüz bir fiziksel zarardan bahsediyoruz.
E kime şikayet edeceğiz yani?
Ee, yani zaten bir zincir çizmeye başlıyorsunuz.
Tarım Bakanlığı'na mı?
Şimdi e, Balıkesir Büyükşehir Belediyesi seçim vaadi olarak zeytine ilaçlama yapacağını söylüyor ve iki bin on ikide alınan bu kararı, yasak kararına rağmen ilaçlama başlatıyor. Şimdi çiftçiye baktığınızda e, zaten Körfez zeytin anlamında e, zengin bir bölge ve e, sorun yaşıyor. Bunun e, biyolojik doğal zarar, e, savaşan şeyleri de var, canlıları da var. Mesela o bölgede Havran'da baraj yapıldı. Baraj Da yapılması sonucunda mağarada yaşayan yarasaları tahliye etmek zorunda kaldılar. Bu yarasaların en büyük e, görevlerinden biri zeytin sineğinin doğal zararlısı zaten. Şimdi bir ilaçlama yapıyorsunuz, bir karar alıyorsunuz ama bu kararın üniversiteyle ilgili bir işbirliği var mı? Bir kere en alfa sipermetrin diye bir, tabii tabii alfa sipermetrin diye,
Çok hassas bir konu aslında. Yani her şeyi yapın tamam amenna ne karar alırsanız ama bu konu çok hassas. Yani uzmanlık isteyen bir alan.
evet, çok uzmanlık isteyen bir alan yani,
Yani oturan insanlar için, bölgedeki insanlar için zararlı.
evet.
İşin açıkçası bu. Burada şimdi
Anons yapılıyor, arıları kaldırın diyorlar.
ya, ya e, tabii ki, tabii ki şüphesiz.
Yani biliyorlar demek ki bunu anons ediyorlar. Arıları nereye kaldıracağım? Arılar zarar görüyorsa ben nasıl bir zarar görüyorum?
Şimdi izleyicimiz e, İsmail Kodaman isimli izleyicimiz diyor ki abi İtalya'da, Fransa'da zeytinleri kuruttular diyor. Fakat İsrail büyük yatırım yaptı zeytinlere o bölgeler, yani İtalya, Fransa'da ve Türkiye'de de zeytin üzerine oyunlar oynanıyor. Yasaklanıyor, şey yapılıyor, yani bir takım bir şeyler var diyor. Çünkü siz pazarınız orada, yeni bir pazar oluşuyor. O pazarı ele geçirecek. Yani Fransa ve İtalya dediğiniz zaman zeytinde inanılmaz biliyorsunuz, zeytin zeytinyağı konusunda e, müthiş bir şekilde şey var.
Zaten Amerika ellili yıllarda ayçiçeği sokacağım diye zeytinyağına neler yaptı, ne kötülemeler yaptı da hatta Gelin Nazlaması diye bir türkü varmış. Zeytinyağlı yiyemem aman diye bir eklemeli bile yapılmış. Hani tarım politikalarının çıkarı.
Evet. Halbuki zeytin ve zeytinyağı ne kadar e, sağlıklı olduğunu Kur'an-ı Kerim'de de bile Allah bilir.
Evet, bir sürü zeytinlikler kesilmiş.
Yani geçen şeylerden bir şey.
Hayat ağacı, hayat ağacı.
Hayat acı, evet. Şüphesiz. Yani zeytin inanılmaz noktada. Tabii bu neler acaba içinde olduğunu söylediler mi size? Yani bu şeylerin?
Şey çok kötü, hani çok büyük bir zincire girdik orada.
Yani hangi kimyasal olduğunu söylediler mi? Mesela Chemtrails'te var bu belirlenen madenler var.
Evet, al, al, alfa sipermetrin diye etken maddesi ama ilacın ismini vermediler. Zaten etken maddeyi öğrenebilmek adına da çok çaba sarf ettik dernekçe. E, Alfa sipermetrinin e, açılımını bulduk. Alfa sipermetrinin Amerika National Library of Medicine veri tabanında Human Health Effects, insan sağlığına etkileri diye ciddi bir raporu var. Bir kere e, bu ilaç kemirgenlere orta ve yüksek derecede etkili. Arı, balık, kurbağa gibi canlılara yüksek derecede, yani ölümüne sebep oluyor, etkili. E, bu arada da bu raporların hazırlanma şekli uçakla havadan ilaçlama için değil, iyi tarım koşulları altında ağacın dibinden yapılan ilaçlama sonucu çıkartılmış bir rapor. Hani havadan püskürtmeyle de değil. Yani düşünün, bir de hani işin bu acı boyut var.
Ya alın siz bunu, ona tabii anladım yani tabii girip yani sırta şey alıp maskeyi takacak adam ilaçlayacak yani inanılmaz bir şey.
Bunun raporunun sonucu. Evet, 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 evet. Ee, sonuçta insan için kanserojen, suda atık bırakıyor, toprakta atık bırakıyor. O bölgede tamam zeytinlik.
Peki tamam, yani köylü için seçim vardı. Güzel de köylü neden anlamamakta direniyor? Sıkıntı orada şimdi mesela.
Ziraat Odası Başkanı'yla görüştük. Orada iş, ilçelerden birinde çiftçilerle de görüştük. Şey çok acı. Ziraat Odası Başkanı Tarım ilaçlarının kanserojen olabileceğini düşünemiyor. Orada e, yüksek oran bir miktarda çiftçilik, zeytin çiftçiliği yapan bir çiftçi ben ilaçlarken ağzımı bile kapatmıyorum diyor. Şimdi çiftçi açısından bakarsanız o bir maliyetten, yok bir de bir maliyetten ve e, işçilikten kurtarıyor.
Adamı check-up'a sokun, kaç hastalık çıkar.
Onun için aslında iyi bir şey. Mesela biz şeyi sorduk. Şimdi bunu atıyorsunuz dedik. Bunun organiği var. Evet biliyoruz dediler. Spinozat etken maddesi olan ama e, o kadar bütçe ayıramadık diye bir cevap aldık. üç milyon üç yüz bin liralık bir bütçeyle yapılıyor. Bu arada ne yazık ki Edremit Körfezi'nde zeytin zararlılığına karşı bir e, birlik var. O kapatılmış. Bunu Marmara Zeytin Zararları Birliği düzenliyor organizasyonu. Balıkesir Belediyesi finansmanı sağlıyor. Tabii zeytin sineğiyle mücadele e, hani da,
Peki şimdi yani bunu ben her şeyi kabul ederim. Yani bir belediyenin işi mi acaba bu? Ya bu mesele burada yani. Bu şey hani bahçelerdeki sivrisineği ilaçlarsın anlarım da bu onun bir alanı değil bana göre.
il tarım ve ilçe tarımın evet il tarım ve ilçe tarımın yönlendirmesi, en azından danışılarak yapılması gereken.
Yani sıkıntı burada. Yani bunun uzmanların olması gerekiyor o açıdan. Şimdi bu arada bir telefon gelmiş bir Çanakkale'den. Alo.
Bak.
Alo Yılmaz Bey.
Efendim buyurun.
Ya buyurun Yılmaz Bey, sorunuz varmış.
Var benim sorunum.
Buyurun.
Şimdi hanımefendiye benim bir sorunum var.
Evet.
Bu Bandır, Balıkesir Bandırma'dan itibaren
Evet.
Karabiga, Karabiga kalelerine kadar.
Ne dediniz anlayamadım.
Karabiga.
Karabiga, evet.
Evet, Karabük, evet.
Çanakkale Biga, Karabiga.
Evet.
Oraya kadar yapılan bir santraller var.
Çok özür dilerim. Son cümlenizi tekrar alabilir miyim?
Termik santraller var.
Termik santrali.
Evet, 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 evet.
Termik sant termik sant evet, termik santraller zaten tamam.
Evet.
Evet. He. Bu bölgelerde bazı simsarlar tarla topluyor.
Neler topluyorlar?
Tarla.
Tarla tarla.
Ha, tarla topluyor, evet.
Acaba bu şeylerde bir yatırım var mı? Köylünün bundan hiçbir haberi yok.
Ee, Çanakkale bölgesinde biliyorsunuz e, Türkiye'nin en çok termik santrali olan ve planlanan ikinci şehri. Zaten yeni imar planının içerisinde de on altı olduğunu tahmin ettiğimiz, onun da projelendirme aşamasında olduğunu öğrendiğimiz termik santral projeleri var. Zaten bununla ilgili bu yeni bir bölü yüz bin imar hikayesiyle ilgili biz uzun bir itiraz dilekçesi gönderdik. Ee, Çanakkale çok özel bir bölge. kırk yıllık nüfus artışı plan.
Ya antik bir, bir bölge yani şimdi baktığınız zaman.
Evet, bir de verimliliği zaten bir şehre on altı tane termik santral yapmak, bu öyle olsun böyle olsun, bir yerleşim yerini yok etmektir.
Ben Bursa'dan biliyorum. Bursa'ya termik santral yaptılar.
Nefes alamıyorsunuz. Yani biz dernek olarak şeye de gittik.
Bursa'daki şef, şeftali falan bitti, meyve suyu bitti.
Bu zeytin nöbeti yapılıyor Soma Yırca'da. Oraya da gittik iki, iki kere. En son hasat desteğine gidildi.
Evet.
Nefes alamıyorsunuz ve kanser vakaları yoğun miktarda ve bir yaşam yerini komple yok ediyorsunuz. Çünkü bu termik santralin kömürün çıkarıldığı yer var. Termik santralin kendisi var. Bir de buradan çıkan yanmış kömür atıkları var. Yırca'nın arkası koskocaman bir kömür, yanmış kömür dağı. Hatta patlama olmuş, iki gençlerini kaybetmişler. Şimdi yaşam yerini yok etmek anlamına geliyor. Şimdi amaç kırk yıl sonra var olacak nüfusu beslemek, yerleştirmek ise bunun planlaması tarım havzalarını yok ederek oraya termik santraller yaparak olmaz. Bu cinayettir. Eğer doğa, doğayı talan ederseniz zaten yaşayacak, nefes alacak yerimiz kalmayacak. Bunun geri dönüşümü de yok.
Evet, çok önemli bir bölüm.
Ve oradaki köylüye, halka, insana, şehirliye neyse danışmadan hızlı şekillerde mesela yol projesi yapılıyor. Ee, işte şeyden geçecek Küçükkuyu tarafından, dağın iç tarafından soruyoruz. Hani bu projeyle ilgili çevresel etki değerlendirme raporu. Bu proje ÇED'den muaftır diye bir cevap geliyor. Yani bu kadar,
Ya böyle bir şey olur mu? Yani olan, var olan kanuna aykırı bir durum yani.
evet yani e, ileride var olacak nüfus artışına çözümler değil bunlar. Sadece birçok yeri ranta açmak. Bir kere Çanakkale rüzgar bölgesi, güneş bölgesi.
Evet. Yani rüzgar santralleri var.
Neden rüzgar santral zaten var Bozcaada'da ve e, Geyikli tarafında. Neden rüzgar enerji santralleri R E S'lerle güneş panelleri kurmuyorsunuz?
Evet.
Neden termik santral gibi her tarafı yok eden bir... Sonuçta şu bir gerçek, demin ilk konuşmamıza başlarken de bir oburluğa doğru gidiyoruz. İhtiyaçlarımızı, tutkularımızı alıyoruz. Evet, endüstri için termik santrallere ihtiyacımız var ama yani bunları
Peki şöyle bir şey sorayım. Bu termik santraller eğer projelendiği zaman o bölgede zaten zeytini bitirecek galiba. Tarımı da bitirecek.
yaşamı bitirecek tabii, zehirliyor. Yani
İşte ben Bursa'dan örnek verdim az önce, hani şey yapamadım.
Soma Yırca'nın hali içler acısı, her yer gıpgri.
Oradan biliyorum Bursa'daki.
Yani orada bitkilerin durumu, insanın durumu, toprağın durumu, hayvanların, kemirgenlerin yok, yaşam bitmiş vaziyette. Soma'da maden faciası yaşadık. Oradaki köylü diyor ki ben madene niye gireyim diyor. Ben köylüyüm diyor, ben çiftçiyim diyor, ben tarımla uğraşıyorum diyor. Ama benim diyor tarım alanlarımı yok edersiniz diyor. Ben madene girmek zorunda kalıyorum diyor.
O da bir kısır döngü.
Evet, maalesef.
Şimdi ben aslında tabii Türkiye'nin de aynı zamanda bu kimyasal meselesinden alakalı. Yani çünkü çok gizli bir şekilde bu maalesef yapılıyor. Yani şöyle söyleyeyim, yolcu uçaklar üzerinde de bunu deneyebiliyorlar. Yani niye? Avrupa'dan kalkan birçok uçak turizm bölgesi Antalya'ya direkt iniş yapıyor. Ankara'ya iniş yapıyor. Fakat inerken bu uçakların çıkan gazları farklıdır. Bir dönem bir süre kalır, ondan sonra bu gazlar dağılır. Ama bu dağılmayan gazlar var.
Yani ben bunu e, kendi Üsküdar'da oturduğum apartmanın bahçesindeki üzüm ağacından, yani üzüm asmasından biliyorum. Geçen sene çok şahane bir şekilde üzüm verdi. Bu sene üzümün yarısı vardı, yarısı kuruydu. Bursa'ya gittim. Ee, sevgili ablamın e, şeyine, Remzi ablamın e, köyüne çıktık. Orada evin bahçesi var. İşte biraz kendisi yıkıyor yani aile şeysi falan. Arkada üzüm şeyleri var evin ön tarafında. Üzümün yarısı var, yarısı yok. Yarısı kurumuş, yarısı... E kardeşim Üsküdar'da ben bir şey görüyorum. E, aynısını da kalkıp e, Uludağ'ın eteklerinde ben bunu görüyorsam o köyde, o zaman bir normal olmayan bir şey vardır burada. Şimdi bu konuda e, uzman arkadaşım var, Kürşat Berkan. E, kendisi bu chemtrails konusunda epey bir duyarlı. Ayrıca kitabı var, Harp kitabı. Harp kitabında da bunu bahsetti. Geçen programda biraz fazla konuşamadık chemtrails'i. E, kendisinden bir bağlanacağız. Bir telefonda ondan da konuşacağız. Çünkü bu chemtrail'de enteresan şey var. Yani spreyleme diyorlar kimyasal olarak. Alüminyum, stronsiyum, baryum, kükürt dioksit karıştırıyor. Karıştı mı ne oluyor? İnsanlar kısırlaştığı gibi hastalığa çok kolay kap, e, yakalanıyorlar ve ilaç tüketimi çoğalıyor. Yani inanılmaz derecede bu.
Alüminyum zaten ölümcül bir ağır metal.
Dünyada ilaç sanayi, yani sözünüz arasına giriyor ama ilaç sanayi e, milyar dolarlarla hesap ediliyor.
Evet. Sağ olun, buyurun.
Ve bu çok önemli, çok büyük bir sektör. Yani demin ifade ettiniz siz üzüm ağacından. Nasıl insanlar hastalanıyorsa bitkiler de hastalanıyor.
Evet.
Ve dünyada bu geçtiğimiz yıllarda çok önemli belirtileri var. Bitki sağlığıyla büyük bir mücadele var. Yani insan sağlığı kadar bitki sağlığı da. İşte kitlesel arı ölümlerinde nedenlerinin ilaç olduğu belirtildi. Ve arıların yani öldükten beş yıl sonra hayatın biteceği söyleniyor. Yani yirmi birinci yüzyıldaki şifreler bunların içerisinde.
E, filmlerde işliyorlar o konuları zaten. Amerikan filmlerinde var bu.
Yani önemli olan tabii şimdi burada e, katı yakıtlar, özellikle fosil yakıtlarla beraber sera gazları atmosfere salınmaya devam ediyor. Bu konuyla ilgili bazı ülkeler bir işbirlikleri içerisine girdiler. Ama maalesef bu, bu konuda çok önemli adımlar atılamadı. Bu konuda da imza atı, bazı ülkeler de imzalamadı bu konuyla ilgili.
E başta Amerika imzalamadı yani.
Eğer tabii şimdi efendim yani karbon salımı, yani bugün kutupta buzlar eriyorsa, iklim değişikliğinden bahsediyorsak, ısınmadan ve kuraklıktan bahsediyorsak, iklimlerin değişikliğinin ve mevsimsel e, ısı normallerin üzerinde ve altında oluyorsa bunun nedenlerinin başında bu gazlardır.
En fazla karbon salınımı oradan çıkıyor. Evet.
Ancak bununla ilgili şimdi e, toprağa ya, e, yağan, toprakta biriken, yani geldi gazlar toprağa geldi yağmurla birlikte tekrar yağmur sularına tekrar karışıyor ve içme sularına kadar gidiyor. Demin ifade edildiği gibi toprak da burada zehirleniyor. Bir santim toprak yirmi bin yılda yetişiyor.
Bu o şey bir anda yetişen bir şey değil, toprağımız da gidiyor. Yani insanların hayatını sürdürebilmek için bu konularda bilim insanları açıklama yapıyor ama bunu önemli olan çok ciddi şekilde bunlara bir bütçe hazır ayrılması gerekiyor. Ve bugün bazı ülkeler var, gelişmiş olan bazı ülkeler başka ülkelerde e, tarla, e, tarım alanları kiralayarak orada üretim yaptırmaya başladı.
Tabii tabii. Bugün Türkiye'de de var. E, bakanlık açıkladı onu. Yani yurt dışında yerli tohum götürüp e, arazi kiralayıp orada Afrika'da galiba veya birkaç yerde şey yaptım ve çalışıyorlar.
Ba- Tabii.
Yani o, o tür projelere e, yatırım yapıyorlar.
Bazı ülkelerde mesela Çin'de başka bir yerde e, kiraladı, e, Ukrayna'da aynı şekilde Rusya bölgesinde ve özellikle bu ilaçlarla ilgili şunu da söylemek istiyorum.
Evet.
Bu ilaçların bir ilacı kullanıyorsunuz. Bir e, haşere için veya işte e, bir o, oradaki zarar veren bir canlıyı öldürmek için. Bir müddet sonra bu e, haşere bağışıklık sistemi o ilaca karşı güçleniyor ve tekrar yeni bir ilaç uygulaması geliyor. Ve o ilaçlamayı yaparken o e, zararlıyla mücadele ediliyor.
Zincirleme gidiyor bu.
Bir sürü kitlesel toprağa faydalı veya o bitkiye faydalı bir sürü canlı da ortadan yok oluyor.
Evet.
Yani doğanın işte dengesini bu şekilde bozduğunuz zaman ondan sonra çaresiz kalacağız.
Şans, doğru diyorsunuz. Şimdi hattımızda Kürşat Bey var. Alo.
Alo, hayırlı akşamlar Ali Bey.
İyi akşamlar Kürşat Bey. Kürşat'cığım e, bu CHEMTRAIL konusunda çok hassassın.
Hayırlı akşamlar diliyorum.
Kitabında da var. HAARP kitabında.
Evet.
E, biraz senden alalım bilgiyi. Çünkü hakikaten Türkiye üzerinde kimyasal olarak bir şeyler oluyor. Ben hani bu tarım programı, tarımda biraz bir takım bir şeyler olduğu için Türkiye üzerine gelip gidiyorlar. Biraz senden alayım ben bu bilgileri.
Evet. Ali Bey, öncelikle hayırlı akşamlar dileyim Mehmet Bey ve Güler Hanım'a da. E, dolayısıyla size de.
Sağ ol.
Şimdi Mehmet Bey'den tarım konusunda çok bilgi edindik. Kendisine teşekkür edelim. Ayrıca Güler Hanım da e, bizimle hemen hemen aynı minvalde mücadeleler vermiş. Kendisine de teşekkür ediyoruz. Şimdi ben şunu söylemek istiyorum. Türkiye'de bin dokuz yüz doksan yılından bu yana CHEMTRAIL projesi dahilinde uçaklar tarafından ilaçlanıyoruz. Uzun süre önce küresel ısınmayı bahane ettiler. Küresel ısınma tehlikesi sebebiyle e, bu riski öne sürerek ilaçlanmaktan bahsettiler. Hatta Birleşmiş Milletler'e bağlı kurum var. I P C C isimli bir kurum. Bu kurum uluslararası iklim değişikliği üzerine faaliyet gösteriyor. Faaliyet alanı küresel ısınmanın önüne geçebilmek ama onun yanı sıra tarım alanlarını genişleterek ozon tabakasına yoğun oksijen aktarımını e, sağlamak e, asıl amaçları. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Amerika Bilim Geliştirme Endüstrisi bir toplantı düzenliyor. Bu toplantıda bir karar alınıyor. Bakın bu çok önemli. Birleşmiş Milletler'e dahil olan bütün ülkelerin, ki Türkiye de dahil biliyorsunuz, semalarında güneş ışınlarını tersine çevirmek ve ozon tabakasının rehabilite edilmesinde fayda sağlamak için iyon bulutları oluşturan baryum gazı salgılanması, yani CHEMTRAIL spreylemesi yapılması kararlaştırılıyor.
Baryum bir toprak alkali metali ve zehirli. Bunun e, etki ettiği insanları, az önce e, hanımefendinin Güler Hanım'ın da söylediği gibi insanları, hayvanları ve bitkileri üzerindeki etkilerini bir düşünün. A B D'de Calgary Üniversitesi var. Bu üniversitede öğretim üyesi, jeomühendislik bilim dalı görevlisi David Kate isminde bir beyefendi var. Bu profesör şöyle bir açıklamada bulunuyor. Diyor ki bu küresel ısınmanın verdiği zararı önlemek için yine kılıf küresel ısınma uygulanan bir yöntemdir. Atmosferi spreylemek tüm insanlığı küresel bir tehlikeden kurtarmaktır diyor. Şimdi bu David e, isimli, David Kate isimli profesör aynı zamanda Dış İlişkiler Konseyi, A B D'nin Dış İlişkiler Konseyi olan benim C F R dediğim kurumun da üyesi olan bir beyefendi. Şimdi karşıt görüşten birinin e, söylediği, tuttuğu rapora kulak verelim. Rus biyolog Alexandra Karminov bir test yapıyor. Uçaklardan çıkan bu e, gazlardan oluşan numuneler alıyor ve bir test yapıyor. Baryum, stronsiyum maddelerine rastlıyor ve alüminyuma rastlıyor. Bir rapor hazırlıyor. Bu raporu Birleşmiş Milletler'e sunuyor ama kabul edilmiyor. Bu rapora göre normal düzeyin kırk bin kat üzerinde arı ölümlerine sebep veren etken ve aynı zamanda bölgede tekrar yaşamın oluşmasına izin vermeyecek derecede etkilere rastlıyor.